Herkese merhaba. Kanalıma, videoma hoş geldiniz. Bugünkü videomuzda Lotr Rise to War oyunuyla birlikteyiz. Bugün İngilizcesini söyledim fark ettiyseniz. Fark edenler bir like atsın. Bugün arkadaşlar komutan rehberlerimizden devam ediyoruz ama bugün farklı olarak Isildur komutanının neredeyse fullenmiş halini göreceksiniz. Oyundaki en iyi Isildur olduğunu yine başlığa yazacağım. Yine kuduranlar olacaktır ama benim gördüğüm ve şu ana kadarki en iyi Isildur'lardan biri, hatta en iyisi diyebiliriz. Zaten videoya geçtiğimde ne demek istediğimi anlayacaksınız. O zaman şimdiden videoya geçelim. Evet arkadaşlar, ilk olarak ekipmanlarını inceleyelim. Neden en iyi Isildur dediğimi siz de anlayın. Şöyle baktığımızda Narsil var, yani Isildur'un kendi özel silahı ve baktığınızda beşe dört yıldızlık bir parlatma yapmış. Mesela Sauron'u bile beşe dört yıldız yapamayan insanlar var. Ee, eski komutanları bile yıldızla, yani kötü taraftan bahsediyorum. Eski itemleri bile, hani Isildur'dan önce çıkan komutanların bile dört yıldızlı özel ekipmanı yok. Altın, hani T üç komutandan bahsediyorum. Ama bu arkadaşımız beşe dörtlük bir yıldız yapmış ve şöyle baktığımızda güneş ve ayın pırıltısında yüzde yetmiş beşlik bir şans var. Bu da mükemmel bir buff kaldırma işlemi demek. Burada tabii ki bir çeviri hatası var. Bütün buff'ları silinir lafı. E, üstünde on tane buff varsa onun onun da aynı anda silmiyor. Sadece e, sileceği buff'ı ayırmıyor. Tek tek kaldırıyor. Bunu da e, biliyorsunuz zaten. Ama baktığımızda da yüzde yetmiş beş şans efsane bir e, oran. Zırh olarak arkadaşlar olmazsa olmaz bir zırh tabii ki de izci kamuflajı. Baktığımızda kuvvet, hız ve e, menzilli birimlere artı üçlük bir atak veriyorsunuz. Yani kırk ikilik bir hız veriyor. Çok gereksiz. Onun yerine gücü, odağı daha fazla verirse bu item daha güzel olabilir. E, alt özelliği de direnç aldık. Tüm müttefik birimlerin anlayın, yakma, zehir ve odak hasarını yüzde otuz düşürüyor. Yani böyle baktığınızda bu zırh bence Isildur'un olmazsa olmaz zırhlarından biri. Ve yani oynayacağınız tarza göre de eğer arka menzilli koyuyorsanız, ki bir tane F birimi kesinlikle koymanız gerekiyor. Mükemmel bir zırh ve e, verdiği alt özellik de güzel. Evet arkadaşlar, aylardır beklediğim avcının kılavuzu, kaskı ve alt özelliği de benim beklediğim özellik. E, baktığınızda bu arkadaş yine bunu da beşe beş yapmış ve artı yirmi yedi kuvvet, artı yirmi yedi odaklanma ve menzilli birimlere yine artı üçlük bir buff veriyor. Baktığımızda menzilli birimlere artı üç atak veriyor. Alt özelliği de himaye, en sevdiğim özelliklerden biri. İlk dört turda sersemletme ve delilik bağışıklığı kazanıyorsunuz yüzde yüz şansla. Yani ilk dört tur boyunca sersemletme ve delilik bağışıklığı kazanman demek çok seni öne atıyor. Yani Isildur S kademe bir komutansa bu kaskla birlikte S S kademe bir komutan oluyor. Haberiniz olsun. Ve arkadaşlar gelelim oyulmuş ejder dişine. Baktığımızda burada bizim için önemli olan şey insanlar, elfler ve cücelere artı altılık bir atak vermesi. Alt özelliğinden kovalama olması. Tabi bu arkadaşa kovalama düşmemiş ama kovalama düşünce de mükemmel olacaktır. Yani şu an grimalar biraz zorlayabilir kovalama olmadığından dolayı ama olur da kovalamalı bir özellik getirebilirse, ki bu sezon getiremeyecek yüzük alamadığımız için, İleriki sezonlarda e, getirebilirse mükemmel olacak. Ama e, Palantir kullanıyordu sanırım yanlış hatırlamıyorsam. Palantir'in hani full artı full bir Palantir de koyabilir, e, kovalamalı. Onu koymak yerine bunu yapmış. E, saygısı da yüksek zaten, yirmi beş falan herhalde. yirmi yirmi beş civarında bir şey. Evet arkadaşlar, verdiği yeteneklere baktığımızda e, biraz değişik bir yetenek tarzı var ama önemli olan bütün yeteneklere vermiş. Yani e, kötü fraksiyona karşı e, bence en mantıklı yetenek dağılımı diyebiliriz. Şimdi bu raporlar arkadaşlar gelişmiş taktikteki raporlar. Hani e, tam anlamıyla gerçeği yansıtmıyor olabilir. Gelişmiş taktikte iyi taraf biraz daha nerfli bana göre. Yani ilk çıktığına göre nerfli. Tabii ki kötü avcılar hala gücünü koruyor. Yani beş tane yetenek puanı orada boş yere vermek yerine, beş tane yetenek puanı oraya boş yere vermek yerine direkt kombonun olduğu yere verseymiş ve daha iyi olurmuş. Çünkü insanlar artı iki atak ve artı yirmi beşlikte bir savunma kazanacaktı beş tane yetenek puanıyla. Bu yüzden hani bir tık yanlış bir yetenek dağılımı olmuş, bunu diyebiliriz. Evet arkadaşlar, ilk raporumuzda böyle bir V K var. E, baktığınızda itemleri idare eder. Hani liderin kısa kılıcı kullanmış ama liderin kısa kılıcı V K için çok da sırıtmayan bir item. Yani altın itemden çok da bir fark olmayan bir item. E, zaten e, baktığınızda troll kullanmış, simyacı kullanmış ve Varyax da kullanmış. Gelişmiş taktikte olduğu zaman üçü bir arada çok güzel bufflar veriyor. Sonuçlara baktığımızda üç yüz dokuz K biz hasar alıyoruz, üç yüz on sekiz K karşıya hasar veriyoruz. E, arada yüz on sekiz K'lık bir fark olması iyi. Yani üstümüzdeki zırh da sadece yakma hasarı değil, alınan yakma zehri ve odak hasarını düşürüyor. Ona rağmen bence sonuç iyi. Şöyle baktığımızda simyacılar yüz elli altı K vurmuş. E, kötü avcılar da üç yüz elli üç K vurmuş. dört bin tane kötü avcı. Evet arkadaşlar, karşımızda Sauron var. Yüzüğün efendisi dediğimiz adam. Ve itemlerine baktığımızda idare eder de bir itemleri var. Hani aslında mor ekipman yok, güzel ama yıldızları parlatılmadığı için idare eder diyoruz. Özel itemini de almış ve dağıttığı yetenek puanları da güzel. Sanki saygısı da bayağı yüksek gibi lan. Öyle gözüküyor yani, saygısı da bayağı yüksek. Kullandığı birimleri zaten görüyorsunuz ve kullandığı birimleri zaten görüyorsunuz ve dört yüz on bir K'lık bir canı var. Sonuçlara baktığımızda yüz otuz dokuz K biz hasar almışız ve dört yüz on altı K karşıya hasar vermişiz. E şimdi diyeceksiniz ki Sauron niye H P yenileyememiş? Yaylı şövalyelerden dolayı. Hani yaylı şövalyeler, e, vurduğunda, e, yani elit birimlerde o özellik var. Vurduğunda karşı tarafın H P yeniletmesini önlüyor. Ve büyük ihtimal, e, iyileştireceği hasardan çok fazla hızlıca hasar verdiğimiz için Sauron da iyileştirme yapamıyor. Şöyle baktığımızda üç bin sekiz yüz tane kötü avcı üç yüz dokuz bin hasar vermiş. Bence başarılı. Evet arkadaşlar, şimdi karşımızda inanılmaz bir değişik bir arkadaşımız var. E, baktığımızda itemlerini falan görüyorsunuz zaten. Skull Helm'i almış ve özel itemine baktığımızda beş ikilik bir özel item yapmış.
Zehir hasarı gibi şeyler eklemiş büyük ihtimal. Çünkü taktığı itemlerden o anlaşılıyor. Zehir hasarına ağırlık vermiş ve kullandığı birimler de sağlam birimler. Sonuçlara baktığında şaşırtıcı bir sonuç gelebilir size ama biz yarım orduyuz. Ona rağmen iki yüz K bize hasar alıp iki yüz otuz dört K karşıya hasar vermişiz. E, bu bence başarılı bir rapor Isildur için. Çünkü ordusu yarı yarıya neredeyse azalmış ve karşı tarafa full Skullhelm var. E, o karşı tarafa baktığımızda da yüz on K asker hasarı, doksan bir K'da komutan vurmuş. Yani, e, bu seviyede bir özel item alıp iki yıldız parlatan bir komutan için bence hasarı az. Hani doksan bir K'lık bir hasar az. Ama tabii ki karşısındaki Isildur olduğu için, hani sağlam bir Isildur olduğu için doksan bir K'lık hasar da bence güzel. Evet arkadaşlar, şimdi yine karşımıza Sauron var. Bu Sauron'u seçmemin sebebi yetenekleri çok farklı, değişik dağıtmış. Hani bu tarz bir yetenek dağılımını yapmak isterseniz diye böyle gözüksün hani örnek olarak. R beş yeteneğine verip hani, e, komutana da antilik yapmaya çalışmış. Ama tabii ki de yanlış bir tercih. Sonuçlara baktığımızda üç yüz doksan iki K'lık hasarı yiyip otuz yedi K'lık hasar vurabilmiş. Hani Sauron'un belli bir düzeni var. O düzenin dışına çıkmamanız gerekiyor. Çünkü delilik veremiyorsunuz artık. Eskisi gibi yüzde yetmişinde sersemletme ve delilik bağışıklığı olan kask var. Hani bana bile bir tane gelse altı yüz elli delilik sersemletme bağışıklığı olan, ben de beşe dört yıldızlı bir kask yapacağım. Bu yüzden hani delilik yeteneklerini vermek bence çok saçma geliyor. Onun yerine diğer yeteneklere, e, vermenizi tavsiye ederim. Evet arkadaşlar, biraz da iyi taraftan rapor gösterelim. Baktığımızda karşımızda Galadriel var. İtemleri güzel. E, yani mor item de taksa o taktığı item altı yüz elli bakımından bütün hani altı itemlerin çoğunda öyle bir özellik yok. Ve baktığımızda doğru yetenekler de vermiş. Ve baktığımızda yüz on yedi K'lık bir hasar alıp karşı tarafa da üç yüz dokuz K'lık bir hasar vermişiz. E, bu da yani tekleyememişiz ama o kötü olmuş. <laughs> Evet arkadaşlar, hız kesmeden sıradaki raporumuza geçelim. Karşımızda böyle de bir gölge var. E, her komutanı göstermeye çalışıyorum ki hani oyundaki en iyi Isildur nasıl raporlar çıkarıyor hepiniz görün diye. Baktığımızda itemleri falan zaten efsane. Altı özellikleri falan zaten müthiştir. Böyle baktığınızda yetenek dağılımını görebiliyorsunuz ve, e, bence güzel de bir ordu dağılımı var. Yani ölüm getirenler kullanılmış. E, direkt, e, menzilli kullananların antisi diyebiliriz. Ama sonuçlara baktığımızda arada doksan K'lık bir fark var. Ama, e, gölgenin ordusunun yarım ordu olduğunda burada görebilirsiniz. Ama çok da yarım değil. Yani bir elli K altmış K'lık bir yarımlığı var. E, ve şöyle m, antisini koymasına rağmen ve sağlam da bir gölge olmasına rağmen yine de, e, karşı taraf asker hasarını çok verememiş. Ve toplamda yüz altmış üç K hasar vermişler. Biz de karşı tarafa üç yüz elli üç K hasar vermişiz. Full olsaydı değişmeyecekti. Çünkü baktığınızda asker hasarı yirmi sekiz K.
Yani full olsa vereceği asker hasarı elli K olacaktı. Yani yüz otuz beşten yüz elliye falan çıkardı. Bu yüzden hani, e, karşı taraf çok sağlam dizmesine rağmen, e, Isildur'un özelliklerinden dolayı, e, Isildur dif atıp raporu kazanmış. Evet arkadaşlar, elimizde sağlam bir, e, Theoden var. Baktığınızda güzel de bir ordu dizilimi yapmış. Bizim Isildur yine aynı ama yeteneklerini gördüğünüz gibi bu şekilde dağıtmış. Sonuçlara baktığımızda yüz yetmiş altı K'lık bir hasar almışız ve karşı tarafa dört yüz on üç K vurmuşuz. Ve mükemmel bir sonuç. Şöyle baktığınızda bin yüz yetmiş altı tane T dört kullanmış, bin dört yüz tane zırhlı süvari, bin dört yüz tane de Rohan süvarisi kullanmış. Yani, e, yüz altmış, yüz yetmiş altı K bile vurması mucize bence. E, çünkü Isildur abi bu. <laughs> Evet arkadaşlar, karşımızda yine gölge var. Bu gölge de yine sağlam. Hani zırhı diğer gölgeye göre düşük olsa da itemleri güzel ve kullandıkları ordu aynı. Bu sefer full olduğunu düşünüyorum ve dağıttığı yetenek dağılımını da burada görebilirsiniz. üç yüz bir K canı oluyormuş. Buradan da bunu anlamış olduk. Hani, e, tabii ki çok fazla troll koymasından dolayı üç yüz K üzeri canı var. E, bize baktığımızda da bizim de iki yüz seksen sekiz K canımız eksik. Yani yüz K'lık bir dif var arada. Ordumuzun yarım olması zaten belli. Yani yetmiş K seksen K'lık da bir yarım ordumuz var. Ama, e, şöyle detaylı baktığımızda karşı tarafı iki yüz elli dört K hasar verip iki yüz seksen sekiz K'da hasar almışız. Bu gölgeye karşı yani, e, bence iyi rapor. Çünkü yüz tane troll ve artı dört bin tane ölüm getirene karşı böyle sonuç almak cidden çok zor. Evet arkadaşlar, şimdi size, e, iki arkadaşın garip bir raporunu göstereceğim. Karşımızda böyle bir V K var. Baktığınızda yeteneklerini siktir edin, ordusu da yanlış. E, yani kullandığı itemler de güzel. Hani kötü <laughs> itemler değil. E, böyle değişik bir ordu yapmış. Keskin nişancı falan yapmış. Ve savaş canavarlı bir keskin nişancı. E, karşımızda da zaten bizim, e, Isildur var. E, onun ordusu da yarım ama T dört kullanmış, ne alakaysa. E, sonuçlara baktığımızda yüz altmış sekiz K hasar alıp iki yüz doksan üç K hasar vermişiz. E, şöyle baktığımızda doksan bir K keskin nişancılar vurmuş. Yani keskin nişancılar da bir zahmet simyacı gibi vurmasın, değil mi? Ama doksan bir K da güzel. E, menzilli hedeflere karşı hasar verdiği için, e, karşı tarafta menzilli hedef olmayınca, yani daha doğrusu az olunca ister istemez hasar az oluyor. Ama, e, bu yöntemde denenebilir. Hani iyi tarafa karşı ilk başta savaştığınızda tabii ki savaş canavarınız varsa güzel olabilir ama seksen tane savaş canavarını da tekrar üretmek zor. Evet arkadaşlar, videomuz buraya kadar. Daha detaylı rapor göstermeye bence gerek yok. Görülebilecek her şey görüldü. Bir tane sağlam kaldon bulamadım. Sağlam kaldon da bulsaydım onu da koyacaktım. Çünkü sağlam kaldonlara da güzel sonuçlar alıyor yani. E, bunu sezon boyunca da gördük. Evet arkadaşlar, videomuz buraya kadar. Aklınızda soru işareti varsa yorumlarda yazabilirsiniz. Videoyu beğenmeyi ve abone olmayı unutmayın. İzlediğiniz için çok çok teşekkür ederim. Bay bay.